Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dedem.
Eyvallah. Bu dersimizde altın söze devam ediyoruz yiğitlerim. Tekrar aynı cümleyi okuyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nefis ve malını Cenab-ı Hakk'a satmak ve ona abd olmak ve asker olmak ne kadar karlı bir ticaret, ne kadar şerefli bir rütbe olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciyi dinle.
Satıştan maksat nedir Gül dedem?
Hay maşallah! Satıştan maksat yiğidim, verilen emanetleri sahibinin dediği yerde kullanmaktır. Yani mülkü, mülk sahibinin rızası istikametinde kullanmaktır. Mesela bir tarlayı birisine sattığınızda artık o tarlayı dilediğiniz gibi ekip biçebilir misiniz?
Hayır.
Evinizi birisine sattığınızda o eve yine eskisi gibi girip çıkabilir misiniz?
Hayır.
Dükkanınızı sattığınızda yine o dükkana girip kasanın yanında oturabilir misiniz?
Hayır.
Ama bizim nefsimizi ve malımızı Allah'a satışımız öyle değildir. Ayet-i kerimede bizden kendi işlerimizi Allah'ın razı olduğu şekilde görmemiz istenmiyor. Ruhunu, bedenini ve malını Allah'ın emri dairesinde kullanan, nefsini ve şeytanı işe karıştırmayan kişi bunları Allah'a satmış demektir.
Bu satış konusunu biraz daha açar mısınız Gül dedem?
Belli ki satışı sevdin, yiğidim. Mesela ruhumuza konulan sevgi hissi var. Sevgimizi helal dairede kullandık mı Allah'a satmış oluyoruz. Yani Allah'ı sevdik mi, Allah'ı sevenleri sevdik mi, Allah'ın kainatta yarattığı güzellikleri Allah namına sevdik mi ödül olarak cennet verecek. Hayal duygumuzu Allah namına, Allah'ın razı olduğu şekilde kullandık mı cennet verecek. Korku hissimizi Allah'tan ve onun razı olmadığı şeyleri yapmaktan korkmakta kullandık mı cennet verecek. İşte bunlar gibi bütün duygularımızı onun dediği gibi kullandık mı sonsuz bir saadet, son bulmayan mutlu bir hayat verilecek. Satış budur yiğitlerim. Onun razı olduğu şekilde kullanmak yani.
Kâr da bize ait. Evet, gelecek derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun Rabbimin şirin kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.